Selamünaleyküm. Bu videomuzda araç kiralama tecrübelerimi paylaşacağım. 2025 yılı Ramazan Bayramı tatili için bir araç ihtiyacımız olmuştu. Bunun için bilinen araç kiralama firmalarının internet siteleri üzerinden yapmış olduğum araştırmalarda 1500 TL gibi ortalama bir fiyatla otomatik vites araçlar bulunabiliyordu. Aynı şekilde kurumsal olarak birçok firmayla çalışan enuygun.com, obilet.com, Skyscanner gibi sitelerde de araştırma yaptım. En ucuz Skyscanner'da bulabiliyoruz ama Skyscanner'da direkt bir yetkili bulma, muhatap bulma sıkıntıları olduğu için bazı yorumlar okuduğumdan dolayı onun haricindeki sitelerden obilet.com'un daha uygun olduğunu gördüm. Everyday isimli bir firma üzerinden araç kiralaması yapmış olduk. Obilet.com'un yapmış olduğu indirim koduyla bir indirim sağlanıyor ama firmanın kendi vermiş olduğu bir indirim kodu verdi. Bunu girdiğimde biliyorsunuz ekonomik olarak araçlar işte Clio, Egea gibi araçlar ekonomik sınıfında oluyor. Tayland gibi Renault'daki. Diğer SUV segmenti falan biraz daha yüksek, 200-300 TL gibi oluyor. Bir 1500 TL'ye Nissan Juke ve benzeri işte bu Citroen'lerin Aircross, Opel Crossland gibi modelleri oluyor. Bunlar için firmanın Everyday firmasının vermiş olduğu indirim kodunu girdiğimizde 1200 TL'ye kadar düşmüş oldu günlük ücreti. Bu da şu an otobüs biletlerinin ortalama 500-600 TL benim gideceğim şehir dışı olduğu için. Bu da zaten 4 kişi için neredeyse araç kiralama fiyatına gelmiş oluyor sadece gidiş geliş. Tabii burada yakıt ve diğer otoban gibi ücretler olacak ama bunlar da artık bu işin bilet fiyatı yanında çok da önemli olmayan bir şey konumuna gelmiş oluyor. Şimdi tabii ilk kez araç kiralamış olacağım. Bir internetteki bütün firmalar hakkında yorumları incelediğimizde bazı sorunlar yaşayanlar olmuş. İşte bu depoyu tam full doldurmayıp sonra full almadığı için ekstra maliyet alan ya da işte araç pisliği başka bir benzin yakıt ücreti alan, kurumsal olmadığı gözüken hani firmalarda da çok sorun yaşadığını belirtenler olmuş yorumlarda. Biz şimdi araç teslim almaya biraz sonra gideceğim. O öncesinde bu ilk giriş bölümünü hazırladım. Aracı teslim alıp kullandıktan sonra teslim ettiğimiz bölümden itibaren artık ne tür sorunlar yaşar mıyız, yaşayacak mıyız onları hepsini birleştirip tek video halinde paylaşacağım. Şu an için kağıt üzerinde ekonomik olan araç modelini SUV segmenti kiralamış oldum. Ha, bazı yorumlarda da bu siteler için özellikle böyle bayram tatillerinde falan gittiğinizde işte size sorun çıkartıp bu araç yok, başka araç var, işte daha yüksek parayla yeni bir araç vermek istedikleri ya da Findeks notunuz düşük, bunu alamıyorsunuz, istersen şöyle yapalım gibi bazı şeyler okudum. Bunun için ben firmayı aramıştım. Böyle bir sorun yaşamayacağımızı söylediler. Şimdi gidelim teslim almaya. Eğer böyle bir sorunlar olursa zaten videoda belirtmiş olacağım.
HDyeveryday firmasından obilet üzerinden kiralamış olduğumuz aracı bilgilerini, işlemlerini yaptık. Şimdi otoparktan teslim almak üzere gidiyoruz. Diğer firmalar da burada. Nissan Juke ve benzeri diyordu. Opel Crossland. Sıkıntı yok. Benzer içerisinde. Şöyle bir fotoğraf çekildi ama ben de bir alayım. MFA 759. Herhangi bir şey yok. Görünüyor. Yakıt durumu bu şekilde. Böyle. Aracımızı teslim alıp evimize geldikten sonra yola çıktığımızda kısa bir mesafe sonrasında lastik patlamasıyla karşılaştık. Ben de yakınımda yer alan bir lastikçide tamirata başladım. Bu sırada firmaya ulaşıp firmadan aracı teslim alırken lastikleri de kapsayan bir sigorta yaptırmıştım. Bununla ilgili nasıl bir süreç olacağına dair görüşme yaptım. Aracı teslim almış olduğum şubeye direkt ulaşabildim. Onlar tamirat karşılığında fiş alınırsa ücretin ödenebileceği konusunda bilgi verdi. Ama yine de çağrı merkezi aranmam istenmişti. Çağrı merkezine ulaşmam biraz zor oldu. Yarım saat sonra bana geri dönüş yaptılar. Onlar da istepne kullanmam gerektiğini, bu durumda ödeme olmayacağını söylemişlerdi. Ben yine de işlemi yaptım. Fiş almak istediğimde sadece benim onarım yapmış olduğum lastikçi biraz KDV'den kaçmak, fiş vermemek için biraz direndi. İlk gün alamadım. Sonra fiş alma şansım oldu, yakınımda olduğu için lastikçi. Ve fişi verdikleri günde o günün tarihini yazdığı için olay tarihiyle eşleşmediğinden bir şey sunamadık firmaya. Buradan da ödeme alamadık ama firma tarafında bize yardımcı olmak için teslim ederken bu durumdan bahsettiğimde tutanak tutarak bu olay karşılığında fişi de ibra ettiğimde ücret iadesi almam için elinden gelen yardımı yaptılar. Ben sadece onarım yaptırdığım firmadaki fişi o tarihe alamamam nedeniyle süreci ilerletip para iadesi alamadım. Ama firmadan yapmış olduğum sigortanın gününü ve araç teslimini bir gün önce yapmış oldum. Onların ikisinin de iadesini hem obilet tarafında hem de HDyeveryday firması tarafından yardımcı oldular ve bir günlük sigorta ve kiralama ücretlerinin iadesini almış oldum. Bu tüm süreçler bittikten sonra o yüzden bekleyerek videoyu yaptım. İki firmadan da herhangi bir sorunumuz yaşamış olmadık. Araç konusunda araç temiz ve kullanışlıydı. Aracı teslim ettiğimizde herhangi bir bizden yakıt ya da temizlikle ilgili ekstra bir şey istenmedi. Sadece araçta kullanılmış olan otoyol geçişleri, köprü geçişleri ile ilgili ücretler kesilmiş oldu.
Aracın multimedya kısmında Bluetooth yarım saat çalıştıktan sonra kendiliğinden kapanıyor ve artık ekranda göstermiyor şekildeydi. Bluetooth'tan çok fazla yararlanamadık. Bunun haricinde araçtan herhangi bir şikayetimiz olmadı. Obilet üzerinden yapmış olduğumuz diğer işlemlerde olduğu gibi burada da firma kurumsal olarak destek oldu. HDYeveryday firması da herhangi bir sorun yaşatmadan bize bir deneyim sunmuş oldu.